Bir yandan KOAH hastalığıyla mücadele ediyor, soğuk ve elektriği olmayan evinde yaşam mücadelesi veriyor. Fadime Sansarcı, 55 yaşında, 11 yıldır Piri Mehmet Mahallesi'ndeki bir evde kiracı olarak ikamet ediyor. İddiasına göre ev sahibi evi kentsel dönüşüm için müteahhite verdi ve kendisine 15 gün içerisinde evi boşaltması için ihtar verildi. Maddi olarak ihtiyaç sahibi olduğunu ve KOAH hastalığı nedeniyle makineye bağlı yaşadığını söyleyen Sansarcı, 15 gün içerisinde evi taşıyacak ne maddi gücüm ne de sağlığım var. Ev sahibi durumumu bilmesine rağmen elektriğimi de kesti dedi.
11 yıldır bu evde oturmaktaydım. Maddi durum olmadığından dolayı da başka eve çıkamamıştım. Ev sahibim evi kentsel dönüşüme verdiğini söyledi ama çıkmakta sağlığım yerinde olmadığı için ayağım bacağım kırık, belim bel fıtığı ve KOAH hastasıyım. Sürekli ben makineye, cihaza, şu cihaza bağlanıyorum. Öyle günüm geçiyor. Ama şu anda ben onlardan zaman ve yardım istediğim zaman inadıma ihtarname çektiler. Evden çıkmam için elinden geleni yaptılar. Ve cihaza bağlı yaşamakta olduğumu bildikleri halde resmen beni ölüme sürükleyerek elektriğimi kestiler. Oldukça mağdur durumda kaldım. Maddi durumum olmadığı için de ben ev bulamıyorum. Bütçeme uygun bir ev bulamıyorum. Oldukça zor durumdayım şu anda. Yetkililerden ben herkesten yardım istiyorum. Bana acil yardım gerekiyor. Elektriksiz gece sabaha kadar kaç defa nefesim tıkandı. Yaşama zorluğu çekiyorum. Bütçem 7.000 lira civarında bir maaşım var. Sürekli ev aramaya çıkıyorum. Baktığım ve bulduğum evler ya bodrum katlarıdır ya çatı katlarıdır. Onlar da oldukça rutubetlidir. Çatı katları yüksek olduğu için, ayağım kırık olduğu için yüksek katlara çıkamıyorum. Bodrum katları da rutubet içinde olduğu için ben de KOAH hastası ve bu cihaza bağlı yaşadığım için bu cihazla benim günüm geçiyor ve diğer ilaçlarım var, KOAH ilaçlarım. Onlarla günüm geçiyor. O yüzden ben bodrum katlarına da oturamadım. Diğer binalarda 10 bin liradan aşağıya kira olmadığı için, bütçemin üstüne çıktığı için ve geçim sıkıntısı çektiğim için ben ev tutamıyorum. Gerçekten ben çok zor durumdayım. Ev sahibime defalarca kez söyledim ama Yani beni resmen ölüme terk ettiler. Çünkü ben daha akşam söylemiştim. Bakın ben cihaza bağlı yaşıyorum. Ben cihaz olmadan nefes alamıyorum. Gerçekten de zor durumdayım. Şu anda nefesimden ve sesimden de anlaşıldığı gibi ben zor yaşıyorum. Ne olursunuz dedim, bana yardımcı olun dedim. Ama inadıma gittiler. Elektriğimi kestiler. Resmen ölüme terk ettiler. Canımla oynadılar benim. Elektrik kesilince ev çok soğuk oldu. Gece boyunca çok dondum, üşüdüm. Ayağım kırık olduğu için kömür sobasını kullanamıyorum. Kaldırıp indiremiyorum. Kaldırıp indirirken ayağım çok acıyor. Tekrar açılma riski var. Yerine tam kaynamadığı için kırıklarımın. O yüzden gerçekten çok üşüdüm. Soğuk oluyor. Buzdolabımda her şeyim bozuluyor. Çamaşırlarımı yıkayacak makine elimde kalmadı. Elimde yıkama imkanım yok. Elektriğin açılmasını istiyorum.
Sansarcı yetkililerden yardım istiyor.
Lütfen bana yardım edin. Lütfen, gerçekten de çok zor durumdayım ben. Yetkililerden bana maddi manevi her şekilde yardım istiyorum. Destek çıkmalarını istiyorum. Hem sağlığım açısından hem maddi konularda her şey için ben yardım istiyorum. Lütfen bana yardım etsinler.